Orada nasıl kokuyor yumurta yumurta. Herkese selam. Kanalıma ve yeni vloguma hoş geldiniz. Beril ben. Bugün günlerden cumartesi. Gördünüz biz böyle sabahtan beri o kadar mayışık, o kadar hiçbir şey yapmadan geçen bir gün ki. Bu videonun ismini şey koyacağım ya, hiçbir şey yapmadan geçen bir gün. <laughs> Yani bugün günlerden cumartesi dediğim gibi böyle bir hava da güzel.
Enerjik uyandık. Ben cuma günüydü. Dün akşam annemde kaldım. Dün biz akşam Kaan'la dışarıda yemek yedik. Biraz bir şeyler içtik, yedik, dolaştık. Akşam beni anneme bıraktı. Annemle beraber kaldık. Gece böyle sahur falan yaptık birlikte. Güzel oldu. Şimdi akşam da ona iftara gideceğiz tekrardan ama aslında bugün planlarımız değişikti. Hava çok güzel dışarıda, mis gibi bir hava var. Ama böyle bizim çok dışarı çıkasımız yok. Kaan biraz rahatsız gibi, midem bulanıyor falan diyor. Bilmiyorum. O birazcık dinleniyor. Aslında bugün bir havuz olayımız vardı bizim. Geçen haftalardaki bir önceki vlogumu izlediyseniz görmüşsünüzdür. Böyle hatta ben kombin falan yaptım. Dışarı çıkarız, hani hava da güzel, şöyle bir havalanırız, hava alırız, dolaşırız falan diye düşündüm ama böyle bir keyfimiz de olmayınca dedik ki evde takılalım, akşam anneme geçeriz. Şimdi nane limon yapıyorum, gördünüz. Elime aldım, temin çubuk kraker yedim. Kahvaltı yaptım. Spora gitmek istiyorum ama bir yandan üşeniyorum da. Belki birazdan bunu içtikten sonra giderim. Duşa giresim var. Spora gideceğim diye duşa girmekten de böyle bir şey yaptım. <laughs> Böyle oyalana oyalana diyorum ki spora gidip geleyim, ondan sonra diyorum duşa girerim. Neyse, bugünü böyle akışa bıraktım. Hiçbir şey yapmıyorum. Ne hissediyorsam, ne gerekiyorsa, ne o anda canım istiyorsa onu yapmaya karar verdim. O yüzden şimdi bir bitki çayı içelim Kaan'la beraber. Saatlerimiz 3.30-4'e geliyor. Sonrasında artık bakarız. Dedim ki kamerayı da hazır evdeyiz. Ev vloglarını seviyorsunuz. Bayağıdan beri de ev vlogu çekmiyorduk sizinle beraber. Dedim ki hazır da evde olduğumuz için bir ev vlogu açalım. Evde böyle gördünüz çamaşır yıkıyorum 2-3 postadır. Dün temizlik vardı evde. Ev mis gibi yapmış Kadercim, temizlemiş. Ben de kalan çamaşırları yıkıyorum. Çıkanları yerleştiriyorum. Salondaki şeyi, koltukların üzerindeki işte koltuk örtüsünü, yastık kılıflarını falan da yıkadım. Onları da akşama doğru bir sereriz. Tekrardan sermeden önce bir süpürürüm ama aslında koltukların üstünü. Bende de öyle bir huy var. <laughs> Sizde var mı bilmiyorum ama o şekilde bir gün geçiyor. Yemek yapmayacağım. Anneme gideceğiz zaten. Beraber gideriz. Ama her zaman olduğu gibi bugün de beraberiz, birlikteyiz. Umarım severek izleyeceğiniz, keyifli izleyeceğiniz bir video ve vlog oluyordur. Sizin de oluyor mu böyle bilmiyorum. Ev vloglarında ya da evde böyle hiçbir şey yapmadan geçirdiğiniz zamanlar ya da böyle canınız çok şey isteyip hiçbir şey yapmaya halinizin olmadığı zamanlar oluyor mu bilmiyorum ama bugün biz tam öyle bir gündeyiz. Her neyse, bu da keyifli. Evde zaman geçirmek güzel gerçekten. Hadi bakalım şimdi şu nane limon çaylarımızı alıp televizyon karşısında birazcık keyif yapalım dostlar.
Olmaz diyor.
Sence ben gitmeyecek olsam bahane üretir miyim?
<laughs>
Gitmiyorum derim, gitmiyorum. Ben ne kadar inatçı bir insanım.
Tamam da şimdi havuz yani olayı sevdiğim bir şey.
Yok abi, ne alakası var?
Neden böyle oldun ki?
Bilmiyorum ki, kulağım çınlıyor.
Biri mi seni anlıyor? Kim anlıyor seni? Hangi kız seni anlıyor? Söyle.
Öyle çınlama değil.
Nasıl bir çınlama?
Ya abi, tansiyonum ya düştü ya çıktı. Yaşamıyorum artık.
Çok yedim belki de ondan.
Ne yedim ya?
O gofretleri yedin, tatlı belki seni öyle şey yaptı.
Ben bir tane yedim gofret.
Bir tane yemedin aşkım. Bir tane dedin, iki tane ikili <laughs> aldın yedin. Bir tane yemedin.
Birbirinin üstüne yapışmış.
Tamam, ikili ikili yedin. 4 tane falan yedin.
9 kat gibi düşünüyorum.
Tamam. <laughs> 4 yani ikili böyle tek bir tane gibi yedin ama iki tane yedin. 2, 4, 6 tane falan yedin.
Tamam, bir tane.
Yedim ben, gördüm sen orada bir iki tane daha attın ağzına.
Nasıl 6 tane? Hayır. Bir dilim aldım.
Maskeler yapıldı. Cumartesi bakımı. Vallahi oturdum oturdum bir enerji geldi. Duştan sonra dedim ki iftar öncesi şöyle bir kil maskesi yapalım. Biliyorsunuz ki bu Yves Rocher'in maskesine bayılıyorum. Şimdi birazcık böyle yüzümde bir 10-15 dakika kadar tutuyorum ben bunu. Yüzümü, cildimi güzelce arındırsın kirlerden. Günaydın. Yaş mama savaşçıları. Kahvemiz bitti. Son kahvemizi de açtık şimdi. Güzel bir pazar sabahı kahvesi içmeye hazırız. Ne oldu? Her yerini yaş mama yapmışsın.
Çok.
Evet.
Kahve koyayım mı?
Yaptım.
Tamam. Oha.
Gel.
Gidin yapıyorsun.
Gel. Yaptım kahvemi.
Duymadım.
Günaydınlar herkese. Yeni bir günden daha selamlar. Dün kamerayı elime aldım. Size açtım. Evdeydik, gördünüz zaten. Evi toparladık falan. Sonra ben bir duşa girdim. Duştan sonra bir maske yaptım kendime. Çektim orayı hatırlamıyorum şu anda ama Maskeden sonra dedim ki 2 dakika bir uzanacağım. Çünkü cuma akşamı annemde kaldık. İşte geç yattık, sahura kalktık. Sahurdan sonra ben sabah çok geç kalkamıyorum. Yani uyuyamıyorum öyle çok fazla. Erken kalktım, uykum bayağı bir bölündü. Dün de akşam 6.30, 6'yı geçe doğru böyle bir duştan çıkınca bir mayışıklık geldi bana. Sonra bir güzel uyumuşum. <laughs> Uykudan sonra saat bir baktım ki saat 7 olmuş tabii ki de. Kaan'a da kızdım, dedim beni neden uyandırmadın diye. 7'ye kadar hiçbir şekilde deliksiz uyumuşum ya. O hani böyle gün aralarında böyle kısa kestirmeler çok güzel oluyor ya. O yüzden de o kısa kestirmenin tadını dün sonuna kadar yaşadım. Çok iyi geldi. Sonra hemen hızlı bir şekilde tabii hazırlandık. Çünkü anneme iftara davetliydik. Anneme iftara gittik. Koştura koştura gittik. Kamerayı yanıma aldım aslında ama bir türlü çekemedim. Yani elime alamadım çünkü bir an önce gittik, hemen sofrayı hazırladık. İşte anneciğim çok güzel yemekler hazırlamış. Birlikte iftar yaptık. Gece saat 12-12.30'a kadar da oturduk. Çay içtik, kahve içtik, dizi izledik hep beraber Kaan, annem falan. Sonra da yani esas macera ondan sonra başlıyor. Çocukların maması bittiği için mama almaya gittik bir boy onlara. Gecenin bir vakti. Bizim burada gece 24 saat açık bir şey var. Hayvan hastanesi var. Oraya gittik Gaziemir tarafında. Sonra annemlere tekrar mamayı bıraktık. Sonra eve geldik. Saat tabii ki de 1.30 oldu. Ben de aslında çekebilirdim ama kamerayı elime alamadım. Yani o anda böyle bir hep beraber tadını çıkaralım istedik. O yüzden şimdi dedim ki bugün pazar sabahı bir güzel kamerayı dedim elime alayım. Kahve keyfi, sohbet yaptık. Biraz kitap, biraz sohbet ederken şimdi hazırlanalım istiyoruz. Yatağımızı bir toplayalım. Camı açmıştım havalansın diye. Sizde de var mı böyle? Mutlaka yatağı açık bırakıp böyle bir süre havalanmayı böyle çok seviyorum, havalandırma yatağı. Şimdi hazırlanalım, üzerimizi giyinelim. Ne yapıyoruz? Bugün her zaman olduğu gibi beraberiz yine. Bisikletlerimizle çıkalım istiyoruz. Bisikletlerimizin lastiklerini şişireceğiz. Kahvaltı yapacağız. Sonra nereye gideceğiz? Sürpriz olsun. Hep beraber güzel bir pazar günü geçirelim. Önce şu yatağımızı bir toparlayalım güzelce. Sonra çıkalım.
Tamam. İyi bakalım. Evet.
Anneciğinin balı çöreği. Balı çöreği. <laughs> Oo, bir tane. Yapılıyor. Şu görüntünün güzelliğine bakın. Bisiklet süreceğiz diye evdeki çiçeklerimi de aldım. Bu çantayı zaten her şeyle kullanıyorum. Bir de burada terlersek diye birkaç bir şey daha aldık yanımıza. Petekçim görüşürüz. Şu siyah tulumumu giydim. Bununla çok rahat ediyorum. Altıma da şu orijinal spor ayakkabılarımı giydim ve çantamız, çiçeğimizle hazırız. Hadi bakalım. Bisikletlerimiz de burada. Bisikletimi özleyenler var mı?
Yerimiz hazır. Sadece lastikleri şişireceğiz o kadar.
Anneciğim. <laughs> <laughs> Lastikleri şu anda biraz inik olduğu için elimizle şimdi arabaya kadar götüreceğiz. Kaan'ın arabasının arkası büyük. İkimizin de bisikleti sığıyor. Bisikletimi çok özlemişim. Ya havada mis gibi. <laughs> Şu görüntünün güzelliğine bakın ya. <laughs> Şimdi nereye gidiyoruz diye sorarsanız, yani planımız şu anda Kuşadası'nda Sevgi Plajı var Davutlar'da. Arkamdan geliyor, bakın bakın. Asla bırakmıyor. Kızım çekil. Davutlar Plajı Sevgi Plajı'na gidip önce bir kahvaltı, sonra orada güzel bir bisiklet turu yapmayı planlıyoruz bugün. Geliyor bakın nasıl geliyor. Bak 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 bak. Koşuşa bakın, koşuşa. Köfteci Yusuf'a geldik. Lastiklerimizi şişirecektik. Bir yandan bunun yanında benzinhane var ama lastik şişirme aparatı bozuk olduğu için başka benzinciye gireceğiz. Köfteci Yusuf'un kahvaltılarını biliyorsunuzdur zaten. Daha önce de size söylemiştim. Biz gayet hani güzel doyuyoruz yani, lezzetli. Klasik bir Köfteci Yusuf kahvaltımız. Bir tane kahvaltı tabağı, bir adet menemen, double patates kızartması istiyoruz. Çayları böyle gelince hep babaannem geliyor aklıma. <laughs> Kahvaltılar bitti. Ay o kadar sıcak ki şu an. Şu üstümdeki fazla geldi. Hava bugün çok güzel. Arabanın içi ekstra sıcak. Yüzüm ne kadar şişman ve toparlak <laughs> gözüktü. Kahvaltılarımızı bitirdik. Bisikletlerimiz arkada gördüğünüz gibi. Şimdi bu durduğumuz benzincide dediğim gibi lastiğini şişiremediğimiz için başka bir tane benzinci bulursak orada duracağız. Lastikleri şişireceğiz. Gideceğimiz yerle netleşti. Şeye gidiyoruz. Sevgi plajına doğru gidiyoruz. Oranın çünkü boydan boya sahilinde bisiklet yolu da var. Çok keyifliydi. Biz daha önce oraya yürüyerek gitmiştik. Vlog çekmiştim hatta. Şimdi dedik ki bugün orada güzel bir bisiklet turu yapalım. Havada mis gibi. Öyle yani gidiyoruz dostlar. Kahvaltı çok güzeldi ve çok yedik. İnanılmaz yedik yani. Duble patates istemiştik. Duble patatesin hepsini bitirdik vallahi bir güzel. Neyse. Yakarız artık bisiklet sürerken. Ben tutayım ama sen lastiğini tut.
Şey, istemiyorum.
Bence gayet güzel.
Tamam.
<laughs> Dostlar, Kuşadası Davutlar Sevgi Plajı'na ulaşmış bulunuyoruz. Gözlerim güneşten o kadar hemen güneş görünce sulanıyor ki. Neyse, bisikletime şöyle bir tur attım. Benzinlikte lastiklerimizi şişirdik. Bisikletlerimiz gayet güzel. Şimdi Sevgi Plajı'na güzel bir tur yapacağız. Havada mis gibi. Beraberiz. Yamuk tutuyorsun ki düz tut.
O düz, düz çekiyor.
Hava mis. Kendini de çek önden.
Sen yürü.
Sahilin güzelliğine bakar mısınız? Mis gibi boydu boyunca. Hatta deniz o kadar güzel ki millet denize giriyor. Denize girenler bile var. Bakın insanlar yürüyüş yapıyorlar. Çiçeklerimle beraber geziyoruz. <laughs> Buraya yolunuz düşerse yürüyüş için, bisiklet için gelin vallahi. Deniz bugün şahane. Çok güzel. <laughs> Yol kenarında böyle küçük küçük böyle kafeler var. Biz biraz daha böyle kullanalım. Eğer yorulursak böyle küçük bir kafede mola vereceğiz.
Sağa gel bisikletle. Sağa.
Aşkı Teylom. Mutlu musun?
Özlemişiz ya.
Evet. <laughs>
Bekarken çok geziyordum işte.
Şimdi bisikletlerimizi tam nereye kadar geldik? Sevgi plajının tam en sonuna kadar geldik dostlar. Bayağı bir yorulduk ama bakın burası artık marina tarafı, en son kısmı. Şurada oturulacak yerler falan da var ama biz dedik hani marketten bir su alalım. Biraz çünkü rüzgar başladı. Burası artık görüyorsunuz ki zaten bisiklet yolundan çıktık. Yolun da sonu şurası yani. Toprak yola gidiyor. Artık buradan Geri aynı yolu tekrar geri gideceğiz. Şey tarafında, Davutlar tarafında ilk başladığımız yerde güzel kafeler vardı. Orada dedik oturup birer kahve içeriz. Böyle günü sonlandırırız. İnanılmaz iyi geldi. Kaç kilometre yol yaptık bilmiyorum ama bayağı güzel kullandık. Hele şu son bir adanın bir kısmını da rüzgarla şey yaptık. Geldik üzerimize, hatta şunu şey yaptım, aldım. Çünkü rüzgar yedik birazcık ama çok keyifli. Hava da güzel. O kadar ılık bir hava var ki herkes şu an dışarıda. Kuşadası bu tarafa gelirseniz burayı mutlaka yürüyün ya da bisikletle gezin. Gelin görün, yani çok güzel. Biz burayı çok seviyoruz. Şimdi Kaan sularımızı alsın. Şurada biraz soluklanıp dinlenip tekrar geri gideceğiz. Güzel bir bisiklet turu oluyor vallahi bizim için bugün. Ya şunun güzelliğine bakın ya. Ne kadar güzel duruyor baksanıza. <laughs> Kaan'ın da bisikleti burada. Ya biz çok güzel bir yer keşfettik yalnız. Tam bu sevgi plajının yine şöyle bir göster aşk telefon. Böyle yol üzerinde kamping alanları var. Karavancıların da geldiği, karavancıların kaldığı, kamp yaptıkları, piknik yaptıkları yerler var. Hatta insanlar bir arabalarını çekmişler, piknik yapmışlar. Burası 15 Nisan'dan sonra hizmete geçecekmiş. O yüzden şu anda mesela çok ücretsiz ve sakin. Belki bir karavanla buraya gelip böyle bir güzel bir kamp yapabiliriz diye düşünüyorum ama bilmiyorum. Bakalım. Çok hoşumuza gitti. Şimdi böyle çıkıp artık yavaş yavaş dönüşe geçiyoruz. Ay!
Bak bak çeneye bak.
Bak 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 bak. Çenesine bak şunun bak. Yani bu şekilde dostlar, hava da kapattı. O yüzden şimdi yavaştan artık dönüş yoluna doğru geçiyoruz. Ay ışığın güzelliği. Tam güneşi batırıyoruz şu an. Saat 7'ye 10 geçiyor. Bir Bayındır'ın bir köyüne uğradık. Oradan da iki tane böyle güzel köy pidesi aldık. Şimdi anneciğime iftara gidiyoruz hep beraber. Işığa bakın ya. Bisikletlerimiz de arkada. Ve eve gelindi. Saatlerimiz şu anda 11.30'u gösteriyor. Kızım, bizi özledin mi? <laughs> Anneme gittik. İftar yaptık bir güzel. Sonra annemin birkaç böyle işi vardı. Yani perde falan takma işlemimiz vardı. Perde takma işlemi yaptık Kaan'la. Üstümüz başımız şu an toz içinde. Hemen işte ondan sonra iftar yaptık. Perde taktık. Dübelle delindi edildi. Sonra bir çay keyfi yaptık. Saatlerimiz şu an 11.30'a geliyor. Eve yeni geldik. Apar topar şimdi Kaan bir duşa girdi. Ben de şu çantamın içini boşaltıp hemen bir duşa girip bir pijama moduna geçmek istiyoruz. Çok güzel bir gün geçti ama çok da yorucu geçti. Anneciğim sağ olsun böyle bir sürü şey hazırlamış, yine doyurduk karnımızı onunla da. Güzel güzel. Şimdi üzerimizdekileri bir makineye atalım. Kirliye atacağım. Yarın bir çamaşır çalıştırırız yeniden. Bisikleti sürmeyi özlemişim. Yani şu an bacaklarım birazcık o kadar böyle kesik kesik ki muhtemelen yarın sabah ayaklarım et kesiyor olacak. Annemden de soda aldım. Evde soda yoktu çünkü. Kaan dedi ki onları bir şeye koy.
Bu arada bisikletimde bugün bu çiçeklerimi götürdüm. Evde biliyorsunuz benim vazomda duruyor bunlar. Bunlar yapma çiçek, gerçek değil. Bunları ben Trendyol'dan almıştım. O kadar da güzel çıktılar ki şu kafaları çıkıyor. Bunlar şurada çiçeği var işte bakın. Şöyle görüyorsunuz girmeli çıkmalı. Hatta bisiklet sürerken falan birkaç kere düştüğü de oldu <laughs> yani. Yoldan böyle lale topluyoruz falan. Böyle bunu almıştım. Bunu tekrardan şimdi vazoma koyacağım. Çantamızı şöyle bir boşaltalım. Vallahi şöyle o kadar dolu ki. Annemden aldığımız sodaları buzluğa atacağım. Heh, bakın işte mesela bir tanesi düşmüş. Lalemin bir tanesi düşmüş. Vallahi çok güzel bir gündü ya. Pazar gününün bitmesine bugün birazcık üzülmüş olabilirim. Evet, çantamızın içini boşalttık. Tamamdır. Şimdi şu sodaları buzluğa koyayım. Hemen üzerimi çıkarıp duşa giriyoruz ve pazar gününü artık sonlandırıyoruz. Kurutucudan çamaşırları çıkardım. Hemen bir katlayacağım bunları. Sonra da şu siyah üzerimizdekileri çıkaracağız. <laughs> Petekciğim, anlat bakalım nasıl geçti günün? Kız? Pişt. Oo, nasıl geçti günün? Anlat bakalım. Çok yorulmuşa benziyorsun. Kız sohbet et bizimle azıcık. Güzel kızım. <laughs> Oturdu benim. Ben neredeyim o orada. Nasıl geçti günün? Yine ofisten yaptığım bir kapanış. Şaşırdık mı? Hayır, tabii ki de şaşırmadık. Havanın güzelliğine bakın yalnız bugün. Bulutlu ama güneşli ama güzel. Neyse, ofisin bugün bu tarafından kapatalım. Dün en son çamaşırları katladık. Ondan sonra ben bir duşa girdim. Sonra bir soda içtik ama o kadar yorulmuşuz ki ayaklarım o kadar ağrıdı ki anlatamam size. Hatta gece bir ara bir uyandım ya, inanılmaz ayağımı nereye koyacağımı şaşırmış durumdayım. O kadar spor yapıyorum ama bisikleti dün o kadar uzun süre kullandık ki yani efsane. Bir dakika, bugün size ne giydiğimi 2 dakika göstereyim mi? Hazır ofiste müsait ve ışık çok iyiyken hemen bir outfit check yapalım. Bugün resmen beyaz günümdeyim. Hava çünkü tam böyle bir sonbahar havası gibi, inanılmaz böyle keyifli ve güzel. Şöyle beyaz bu kazağımı zaten artık ezberlediniz. Bu sene hiç üzerimden neredeyse çıkartmadım ve o kadar rahat ki bol ve salaş olmasından dolayı. Altında şu bel kısmı hafif şöyle verevli gelen. Şurasında bir bakın şeyi var, kuşağı var. Ve şöyle küçük bir yırtmacı var. Görebiliyorsunuzdur inşallah. Ben kendimi şu an göremiyorum ama siz beni görüyorsunuz muhtemelen. Şöyle bir yırtmacı var. Altıma da şu çizmelerimi giydim. Süvet olan. Bunları yakından göstereceğim size. Üzerine kazağımı şöyle bol bol attım ki böyle rahat rahat. Hem salaş hem rahat hem topuklu giyince de böyle çok klasik giyinmeyi seven bir insan değilim çünkü. Böyle şey yapıyor, kasıyorum yani kendimi. Topuklu giyince böyle çok alışkın olmadığım için. Böyle hem salaş hem topuklu böyle bir kombin yaptım bugüne. Kombinle ayakkabılarımı da size göstereyim.
Yani bu ayakkabı, bu çizmelerimin topukları o kadar rahat ki 4-5 santim bir topuğu var. Burun kısmı çok tatlı. Mesela şöyle bir pantolon üzerine falan giyince bile şık durabiliyor. Yani ben bunu nasıl daha önce giymedim bilmiyorum. Yani süet bir çizme isterseniz böyle aşağıya indirebiliyorsunuz. İndiremedim tek elimle. İndirebiliyorsunuz. Bol bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Şöyle bakın. İsterseniz de böyle yukarıya çekerek de kullanabiliyorsunuz. Bu şekilde bir çizme. Yani bu çizmeyi de ben tesadüfen buldum. Geçen Sarıkamış'a gitmeden önceki tatil valizini hazırlarken bir kombin yaptım. Biliyorsunuz rakı galasına gitmeden önce üzerime simli sırt dekoltesi olan bir bluzumu giydim. Altıma tayt. Ya dedim ki üzerine dedim hani böyle bir daha böyle süvet modeli bir çizmem var mıdır acaba diye böyle bir aklıma geldi. Bunu aldığımı hatırlamıyorum. Almışım üzerinde, hatta kutunun içinde böyle kağıtları bile duruyordu yani. İlk defa bugün giydim bu çizmeyi. Sanırım geçen sene falan aldım ben bunu. Sonra direkt sezon sonu falan gibi aldıysam ayakkabılığa direkt kaldırdım ve unuttum yani orada. Muhtemelen bu şekilde oldu. <laughs> Her neyse, bugün de kombinimi de size göstermiş oldum. Outfit check yaptık hemen sizinle. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Ve umarım ilham olmuştur. Ben böyle ilham alıyorum çünkü. Nasıl ilham alıyorum? Yani işte atıyorum Instagram'dan çok fazla yabancı influencer, yabancı blogger takip ediyorum. Ve hani bana uygun olan, benim hoşuma giden, benim zevkime yakın olan giyim tarzlarını böyle ya diyorum ki evet ben de bunu yapabilirim. Aa, bu çok güzel olmuş, ne kadar yakışmış, bana da yakışabilir mi acaba? Aa, bu ürün bende de vardı, ben de böyle kombinleyebilirim diye kendi tarzıma, kendi fikrime, düşüncelerime yönelik böyle bir kombinler yapıyorum ama ilham alıyorum, taklit etmiyorum. Ya <laughs> bu taklit ve tekrarlama olayı böyle danla ilgili bir sohbet yapacağım sizinle. Dedikodularım var size dostlar. Yani her neyse. Bugün enerjim çok yüksek bu arada. Enerjim yüksekken dedim ki neyse bu videoyu çok uzatmıyorum artık. Kapatıyorum. Umarım keyifle izlediğiniz, severek izlediğiniz bir video ve vlog olmuştur. Diğer videolarımda görüşmek üzere kadar kendinize çok iyi bakın. Kanalıma lütfen abone olmayı unutmazsınız. Beni çok mutlu edersiniz. Abone sayım bir arttı. Güzel, tam istediğim kıvama geldi ve durdu. Şu anda abone olmuyorsunuz. İzliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Lütfen abone ol butonuna basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Diğer videolarımda görüşmek üzere kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.